Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Şimdi sizlere Hint usulü havuçlu peynir helvası yapacağız. Sade yağı geniş bir tencerede orta ateşte ısıtın. Havucu ilave edip dört beş dakika soteleyin. Toz şeker ve kakuleyi ilave edip üç dört dakika soteleyin. Yoğunlaştırılmış sütü ya da kremayı ilave edin. Sıvı tamamen çekene kadar yaklaşık on dakika karıştırarak soteleyin. Ricotta ve kuru üzümü ilave edip iki üç dakika daha soteleyin. Tencereyi ateşten alıp Antep fıstıklarını ilave edin. Helvayı bir kaba aktarıp spatula ile düzleştirin. Önce oda sıcaklığında, sonra buzdolabında dinlendirip iyice soğutun. Soğuyan Hint usulü havuçlu peynir helvasını dilimleyip toz Antep fıstığı ile süsleyerek servis edin.